Bu şekilde durdurmaları mümkün değildi. Eğer mümkün olsaydı, mahkeme kararı yeterli olurdu. Çoğu köylü Dahan ile aynı fikirdeydi. Köyün gençleri araziye çadır kurup orada gece gündüz nöbet tutmayı önerdiler. Bu ses getiren bir eylem olurdu. Ancak çoğuna göre bu sürdürülebilir değildi. Çünkü kimse orada aylarca kalamazdı. Herkesin tarlasına, hayvanına, kısacası işine gücüne dönmesi gerekirdi. Gençlerden biri yurt dışındaki mahkemelere başvurmayı önerdi. Fakat buradaki hukuki kararları dinlemeyen maden şirketinin yurt dışındaki kararları dinlemesi kimseye mantıklı gelmedi. Fikirler tıkanma noktasına geldiğinde Rüya'nın sözleri herkeste merak uyandırdı. "Gece korkutması yapalım." dedi. Kimse onun ne demek istediğini anlamamıştı. Masalcı Dede hariç. Bu masalcı dedenin Rüya henüz çocukken ona anlattığı bir hikayeydi. Yine anlatsana o hikayeyi, dedi Rüya. Rüya'nın bu isteği ve köylülerin meraklı bakışları arasında masalcı Dede nefesini topladı. Cebinden ipek mendilini çıkardı.